Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz abi?
Bugün Tekirdağ'dayız. Survivor'a benzer bir oyun oynayacağız. Parkurumuz çok zorlu. Birazdan anlatacağım. Parkurumuz buradan el arabasıyla başlayacak. Öncelikle el arabasını bitiş noktasına götüreceğiz. Bitiş noktasına gidelim hemen birlikte. Burada 4 tane sandalyemiz var. 2 sandalye gidecek, geri gelecek, tekrar 2 sandalye alacak, bırakacak. Sonra disklerimiz var. Sandalyelerin üzerine diskleri yerleştirecek. Tekrar gelecek. Su şişelerimiz var, hedeflerimiz. Hedefleri alacak, dördünü birden alıp götürecek. Sonra tekrar gelecek, topları alacak ve atış yapmaya başlayacak. Atış yapacağımız alanda hemen burada. Bu alandan atış yapacağız. Oyunun amacı kısa sürede parkuru bitirmek olacak. Parkuru en çabuk bitiren bir sayı alacak.
Hiç şansın yok. Hiç şansın yok.
Onu göreceğiz, var mı şansımız yok mu?
Hiç şansın yok. Yok.
Yani fiziksel olarak evet çok şansım yokmuş gibi gözüküyor ama ben de elimden geleni yapacağım inşallah.
Isıracağım tabii.
İki sayı kazanan, yani iki kere kısa sürede bitiren kazanmış olacak. Cezamız da sürpriz. Videonun sonunda cezamızı da görebileceksiniz.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Hemen bir taş kağıt makas yapalım.
Yapalım.
Hadi. Taş kağıt makas.
Başla. Ben başlıyorum.
Ergin kazandı.
Görüşürüz. İçinden geçeceğim.
Peki.
İzle.
Yavaş yavaş yavaş. Yapamıyor. Atamıyor. Atamayacak zaten.
Ey be, baban da mı Survivor'dı be?
Yok ya, kesildi kesildi. Kesildi.
Aynen kardeşim. Aynen. Aynısı kaynımda var biliyor musun? Ergin düştü.
Sembolleri düşürdü. Vakit kaybetti. Toplarını almaya gidiyor. Toplarını seç oradan. Güzel. Eyvah.
Aha.
Atamıyor.
Ya sen var ya çöp çöp çöp. Çöpsün sen. Oo düştü. Cem düştü ya. Cem düştü. Cem gidemiyor. Bağcın çözülmüş. Bağcın çözülmüş. Düşeceksin. Bağcın çözülmüş.
Hiçbir şey olmaz.
Bağcın çözülmüş. Yanlış koydun. Onları yanlış koydun. Geri gel, geri gel. İhlal yapıyorsun. Çok yavaşsın.
Bana göre çok yavaş gidiyorsun. Öyle olmaz. Onun aralarını aç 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 aç. Aa. Pes et, başta bırak dayı. Baştan bırak, sen yapamıyorsun bu işi. Yapamıyorsun. Cevap versene. Babam senden daha hızlı ha.
Dur be!
Oo düştü o, düştü düştü o düştü. Oo. Yanlış topları aldın. Yanlış topları aldın. Aa, aa, aynen aynen aynen. Aynen. Aynen kardeşim benim. Aynen aynen aynen.
Ah.
Oh mu hadi devam devam. Hadi devam devam hadi hadi. Oo tamam. Oo.
Ah.
Çok yavaşsın. Geçtik. Ama böyle olmaz, ama böyle olmaz.
Bitti.
Böyle bir şey yok. Bu nedir ya? Bir gelir misin? Röportaj vermek istiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu adam parkur deviriyor. Yani buradan yetkililere sesleniyorum. Parkur devirerek olmaz bu işler. Yani ben parkurdayım. Ben tek tek şişeler attım yani. Bunu görsünler.
Mahvoldum. Bittim. Ah.
Tebrik ediyorum, çok iyi. Evet Noter Bey.
Arkadaşlar sonuçlar geldi.
Ne oldu sonuçlar?
İlk turun galibi. Hazır mısınız?
Süreler kaç kaç?
Süreler önemli değil. Hazır mısınız?
Hadi hadi öldüm öldüm, mahvoldum.
1.09'la Ergin.
2'ye geçelim.
Tebrikler.
Şimdi 2'ye geçebilirsiniz.
İlkinde atsaydım oluyordu.
Atsaydım.
Atamadım. Çok yoruldum.
Atsaydım. Hadi.
Çok yoruldum. Mahvoldum. Yani şu adama benim başarılı olma ihtimalim çok zor gerçi. Ben 20 saniye farkın büyük başarı olduğunu düşünüyorum. Çok zor. Bu sıcakta, bu şartlarda çok zor. Zaten açlık var. Sevdiklerimizden uzağız. Onların sesini duyamıyoruz, göremiyoruz.
Çok zor.
Hey hadi be.
Çok zor. Kokonat bile yok burada, görüyorsunuz. Çorak arazi.
Ersin hadi Ersin.
Çorak arazi. Ne anlatıyorsun ya?
Rahat bırakın. Rahat bırakın beni.
Dur bir toparlayayım, kendimi toparlayayım.
Rahat bırakın.
Neyi rahat bırakayım, bayılayım mı? Adam güç gösterisi yapıyor ya.
Bir dakika fail veriyorum. Arkadaşlar. Biliyorsunuz zirve her zaman yüksekte olur.
Adam güç gösterisi yapıyor.
Her zaman, her zaman zirve.
Ayıp ya.
Haydi. Hiç şans yok. Kamera bile yetişiyor.
Acele işe şeytan karışır. Yavaş.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hayır süren var ya ısınmıyor o yüzden.
Acunbey bu ne yapıyor Acunbey? Şimdi ben arkadaşın taktiğinin farkındayım. Beni bitirmeye çalışıyor. Bu parkuru belki bu oyunu bana verecek ki oyun uzasın. Ben bayılayım burada. Onun derdinde şu an.
Anne bu sana.
Adeta parkurla dalga geçti.
Biliyorsunuz. Çok yoruldum. Zaten baştan beri seyirciler gördü kimin favori olduğunu. Burada yılların emeği, yılların birikmişliği var.
Acunbey el kol yapıyor.
Emeğimi yedirtmem. Emeğimi kimseye yedirtmem arkadaş.
Ben 3 hafta... Görüyorsunuz bana top attı. Kurallara aykırı bir uyarı cezası gelmez mi? Sarı kart yok mu bu arkadaşın?
Ya sen neye şeyinle benle Survivor yapıyorsun neyi?
Okay. Şimdi ben senin taktiğinin farkındayım.
Ha?
Beni bitirme çalışmaları bunlar.
Ha taktik maktik yok. Bam.
Peki tamam.
Taktik yok. Taktik yok.
Neyse geçelim oyunumuza.
Süreleri alalım.
Dur daha değil. Ben de yapacağım ondan sonra.
Dur be. Müdahale var görüyorsunuz.
İhtiyar Haydi.
Centilmenlik dışı hareketler görüyorsunuz.
Haydi.
Çirkef.
Acunbey. Acunbey. Çok dinleniyor. Daha hızlı olman lazım. Bak böyle bana yetişemezsin. Daha hızlı. Sana taktik verebilir miyim? Şuraya bir gelir misin? Bak böyle olmaz. Dayı bacaklarını daha çok açman lazım. Çok kısa açıyorsun. Olmaz. Aç o bacakları. Aç, aç, aç. Aç bakayım nasıl koşuyorsun. Haydi. Haydi başaracaksın. Haydi başaracaksın.
Alacağız.
Haydi. Yok ya sen bir şey yapamıyorsun. Kural ihlali var. Kural ihlali yapıyorsun. Çok yakın şişeler birbirine. Tıkandın mı? He? Rambo. Tıkandın mı Rambo? Oldu. Oldu. Aynen. Aynen kardeşim benim. Aynen. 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 Tranquilo aynen. Eminim ki yine geçemedi. Bak yürüdüm parkurda. Parkur değil abi bu ihtiyar yapamaz ya.
Kazanmış olmam lazım.
Sen kazanamazsın kardeşim. Sen başarısızlıklara doğmuşsun. Anlıyor musun? Ya.
Allah'ın izniyle kazanacağız inşallah.
Ya. Süreleri alalım. Göreceğiz şimdi kim kazanıyor.
Zalimin zulmü varsa neydi o?
Vuracağım kırbacı. Cezayı bekleyin. Çok güzel ceza var.
Mazlumun Allah'ı var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Adam bizle oynuyor resmen. Hayırlısı bakalım.
Ne düşünüyorsun parkur hakkında kendinin yaptığın süreyle ilgili şu anda?
Bence çok başarılıydım.
He? Kime göre neye göre?
Dışarıdan çok engellemeler oldu.
Kime göre neye göre?
Ağzıma girme.
Niye?
Sosyal mesafe yap biraz.
Burası şu an sosyal mesafe dışı.
Konuşamıyorum. Süreler konuşsun. Süreler gelsin.
Alalım alalım. Erdi Bey.
Arkadaşlar şu an durum 1-1. Bayrak yarışı oynayacağız. Bayrak yarışını kısaca anlatalım. Sadece başlayıp son taraftan gidip sandalyeleri alıp geleceğiz. Oyunun diğer parçaları burada. Bunları üzerine koyacağız. Şişeleri dizeceğiz ve toplarımızı alıp atışlarımızı yapacağız. Sembollerini ilk devren kazanmış olacak.
Ne düşünüyorsun?
Alacağız.
Neyi alacaksın?
Alacağız, oyunu alacağız.
Miss Poco.
Evet.
Miss Poco. Geliyorum. Şey yapalım mı? Şş, ben bir kere daha gidip geleyim mi?
Git gel.
He?
Git gel.
Ben bir kere daha gidip geleyim mi? Ha? Bir kere daha gidip geleyim mi?
Şans faktörü.
Ha?
Yanında bakın görüyorsunuz. Ellerimi kanattı. Mahvetti beni. Tut bari kaldır, centilmenlik yap. Olsun, kaybettik.
Arkadaşı İstanbul'a evine uğurluyoruz. Konseye kalmıyor.
Aramızda aşağı yukarı 6 yaş var.
Ama
Ben ondan büyüğüm tabii. Yine de başa baş.
yaş sadece bir sayıdır.
Dur, ne çekiştiriyorsun ya? İki laf konuşalım dur. Of, çok yoruldum.
Şimdi senin cezanı alacağız.
İşte ceza sürpriz, bakalım ne çıkacak.
Cezanın hakkında ufak bir bilgin var mı?
Hiçbir fikrim yok.
Bu arada cezaları kim kazandıysa o seçiyordu. Yani kendince bir ceza düşünecekti. Ben de bir ceza düşündüm arkadaşa. Haberi yok.
Arkadaşlar bu arada oyunu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bakın ter atıyoruz.
Bu arada beraber Survivor yarışmalarına başvuru yaptık. İlk elemeleri geçtik.
Ergin.
Ne ya?
Ergin, seni Ersin abim gibi görüyorum. Teşekkür ederim. Buyur devam et.
Arkadaşlar unutmayın ki olan hiçbir şey tek taraflı değildi. Ben bu kadar söyleyeceğim.
İnsanların aklına soru işareti bırakma, tek taraflı çift taraflı. Cezamızı öğrenelim mi artık?
Ben bu kadar. Ben bu kadar söylüyorum. Cezası geliyor şimdi arkadaşların. Cezası geldi. Aleykümselam.
Allah! Oh.
<laughs>
Bu ceza bir yerde bitiyor mu?
Bu da benim cezam.
Olsun. Buna da şükür. Daha kötü bir şey de olabilirdi. Burada vücut hatlarım belli oluyor.
Sıcak. Hava sıcak, hava sıcak. Çok güzel oldu.
Genç kızlar kendini korusun.
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Canım eşim.
Islandın mı sen şu anda?
Bu çok fena, ağır.
Islandın mı şu anda?
Olsun.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın emek veriyoruz. Şehir değiştiriyoruz video çekeceğiz diye. Adamın asabını bozmayın. Abone olun, abone.
Arkadaşlar gördünüz. Kaybettik. Olsun. Problem değil. Bunlar çözülür.
İşte geliyor özel harekat.
Ama yaptığı Allah!
İşte geliyor. Sen cezayı o mu sandın sadece? O cezayı ben vermedim.
Ah!
O cezayı senin arkadaşların ve eşin verdi.
Ah! Ah!
Tamam mı? O ceza benim değildi. Benim cezam, benim sürpriz sonlu cezam buydu.
Ah!
Banyo. Bıcı bıcı vakti. Bıcı bıcı yaparım dalinle.
Abi! Ah!
Güzel miydi? Ha?
Oh!
Güzel miydi?
Oh!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çok güzeldi. Serinledim, inşallah zatürre olmam.
Hadi git bir duş al şimdi temiz.
Bir yüzümü yıkayayım.
Ben biliyorum böyle yapacağını.
<laughs>
Ben biliyorum böyle yapacağını.
Tamam yeter. Yeter, tamam yeter.
Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
Dur lan, ayakkabılarım ıslandı hep.
Gördün mü? Aralara basmayı gördün. Nasıl oldu? İyi miydi cezayı?
Allah!
Cezayı beğendin mi? Ha? Cezayı beğendin mi? Nasıldı?
Çok güzel ceza. Tamam.
Nasıldı? Ha?
Tamam yeter.
Hoşuna geldi mi? Ha?
Çok güzel.
Nasıldı ceza?
Ah!
Ya. Abi kapanışı yapalım artık. Seni çok ıslattık, çok
Yapalım tamam.
Tamam ver abi.
Hadi.
bekletmeyelim.
Tamam hadi.
Ver bitti.
Hadi
Ver.
Yani.
hadi kapatalım.
Ver suyu abi.
Abi kapatın suyu.
Arkadaşlar teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Ah! Lan!
Allah! Ah!
Gel buraya gel.
Abi ya kapat abi ben de. Ya ben kazandım, kazandım he. Dayı ben kazandım, kazandım. <laughs>
Yalnız öyle.
Ya Erdi.
Adam burada zatürre oldu. Ne kadar çok ıslattım biliyor musun?
Suyu kapat. Suyu kapat, suyu. Böyle bir şey olamaz ya. Ya bu nedir ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Hem kazanıyorum, hem evimi veriyorum, hem ceza yiyorum. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz yani. Şu arkadaşları görüyorsunuz. Kazananı çekemiyorlar işte. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın.